Merhaba sayın seyirciler. Bugün Soranın Annesi Ölsün programına hoş geldiniz. Konuğumuz Celal Bey. Celal bir gay.
Merhabalar.
Celal Bey, öncelikle sizi tanıyalım.
Tabii. Tabii efendim. Tekrardan merhabalar. Ee, hoş buldum. Ee, ben Celal. Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde sanat tarihi okuyorum. Ben bir gay.
Geyik nedir? Bize tanımlayabilir misiniz?
Ee, sizden yan haliyle şöyle açıklayabilirim. Tıpkı sizlerin karşı cinse duyduğu duygusal, tensel, cinsel hisleri biz hem cinslerimize duyuyoruz. Ee, bizler gökkuşağının çocuklarıyız.
Allah'a inanır mısınız?
Yani konuyla ne alakası var kavrayamadım, bağdaştıramadım da ama bu soruya cevap vermek istemiyorum.
Hmm. Allah sizce yok yani.
Yani ben bu konuyla alakalı herhangi bir cevap verdiğimi düşünmüyorum. Yani bunun da benim eşcinselliğimle bir alakası yok.
Tamam, tamam devam edelim. Tokmakla atıyor musunuz?
Yani sanırım eşcinsel ilişkideki cinselliği soruyorsunuz. Ee, bunu size şöyle açıklayabilirim. Ee, partnerinize göre aktif veya pasif olarak rol oynayabilirsiniz. Ee, biz de sevişiyoruz. Her insanın ihtiyacı olduğu gibi. Ee, aktif ve pasif konusu da kimisi tamamen bir rolü benimsiyor ve o rolde oynuyor. Ama benim için öyle bir durum söz konusu değil. Ben partnerime göre biraz daha aktif pasif rol oynuyorum. Eğer benden daha maskülen biriyle berabersem pasif rol oynadığım da oluyor.
Yani tokmakla atıyorsunuz diyebiliriz.
Yani üslubunuz biraz kaba, haddinizden kaba. Ama yani pasif rol oynadığım oluyor.
İnsan götünü siktirir be oğlum.
Alperen Bey, yani formatın bu halde olduğunu düşünmüyordum ben. Yani ben e, benim gibi insanların sesi duyulacak diye, bir çığlık olacak diye buraya geldim ama yani sizin üslubunuz hiç bu yönde değil. Yani tenzih ederim.
Anlıyorum. Diğer sorulara geçelim.
Tabii.
Topluma bir yararınız var mıdır? Mesela ağaç dikiyor musunuz? Yolda insanlara yol tarifi yapıyor musunuz?
Ee, yani pek konuyla alakasını bağdaştıramadım ama
Anlıyorum. Diğer soruya geçelim.
yani daha doğru olacak gibi.
Yani durum böyleyken ananızın, babanızın, sizi büyütenlerin yüzüne nasıl bakabiliyorsunuz? Nasıl çıkabiliyorsunuz karşınıza?
Yani Sanırım ailemin tepkisini merak ediyorsunuz benim eşcinselliğimi. Ee, benim de aslında ailemden beklediğim tepki biraz daha ağır, uzun süreçli olur diye düşünüyordum. Fakat epey kısa sürede kavradılar konuyu, kabullendiler. Zaten şu an onlarla beraber yaşıyorum. Yani gayet de mutluyuz. Benim de herhangi bir problemleri de yok bu konuyla alakalı. Onlarla gurur duyuyorum.
Anlıyorum. O zaman birazcık kişisel hayatınıza dönelim. Ee, hani pek sanmıyorum, izleyiciler de sanmıyordur eminim ama geylik dışında bir hobiniz, uğraşınız ya da insanlara göstermeyi sevdiğiniz bir yönünüz var mıdır?
Yani gerçekten inanamıyorum Alperen Bey. Gerçekten inanamıyorum. Ben bu formatın böyle olduğunu bilmiyordum. Yani hakikaten buraya kendime bir çığlık olacak diye geldim. Yani lanet olsun size de sizin gibilere. Amına koyayım.
Evet değerli izleyiciler. Bugün Soranın Annesi Ölsün programını
Amına kodumun ibnesi.
bitirmiş bulunmaktayız. Geyleri inceledik. Bir bok olmadıklarını anladık.
Homofobik piçler.
Yani siz de duyduğunuz üzere. Daha fazla böyle bir halt olmadığını düşündüğümüz ama bir şans verdiğimiz kesimde videolara devam edeceğiz.
Lanet olsun size be. Tüh.